Arjantinli televizyon programcısı Marley, vatandaşı Mauro Icardi ile röportaj yaptı. Arjantin ve Türkiye'de yüz binlerce kişinin izlediği röportajda çarpıcı bir gaf yapıldı. Televizyon programcısı Marley'in Galatasaray'la ilgili yaptığı gaf, futbolseverlerin dikkatinden kaçmazken, ünlü isme büyük tepki gösterildi. Galatasaray GAFI Marley, Mauro Icardi ile yaptığı röportajda Galatasaray'ın 25 yıllık kulüp olduğunu ve 5 şampiyonluğunun bulunduğunu söyledi. Gelen tepkilerin ardından Arjantinli programcı söz konusu hatayı düzeltti. Artık İYİLEŞTİM. Öte yandan röportajda Icardi şu açıklamalarda bulundu. Artık iyileştim, takımla antrenman yapıyorum. Arjantin'de futbola düşkünüz, fanatiz ama burada insanlar başka seviye. Çok tutkulular. İnanılmaz bir şey. Galatasaray her şeyiyle İstanbul'u temsil ediyor. Galatasaray, dünyanın her yerinde yer almalı. Galatasaray, İstanbul'u temsil ediyor. İstanbul, turistler için büyük bir lüks. Çok insan geliyor ve burada olmak, bunu yaşamak gerçekten bir zevk. Burası da bizim antrenman yaptığımız yer. Burası bizim kalemiz. Dönüş tarihini verdi. Sakatlığım nedeniyle Arjantin'de uzun süre kaldım ama geri dönüp burada olmayı özlemiştim. Antrenmanlara ve maçlara dönmeyi özledim. Henüz oynamak için iznim yok ama bir ay içerisinde oynayabileceğim. Kaynak, Haber Merkezi.